Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda E T S iki bir elli sürümünde Türkiye haritası modu nasıl yapılır bunu göstereceğim. İlk öncelikle tarayıcımıza giriş yapıyoruz. Modindir nokta com nokta tr sitemize giriş yapıyoruz. Sitemiz açıldı. Sitemizin ana sayfasında en son yüklenen modları görüyoruz. Günlük olarak sitemizi takip ederek buradan en güncel modlara erişebilirsiniz. Dilerseniz oyun kategorilerine göre modları ayırıp istediğiniz modu seçip indirebilirsiniz. Biz şimdi Türkiye haritasını indireceğiz. E T S iki haritaya girebiliriz. Ya da sitemizin arama kısmına Türkiye haritası yazabiliriz. Gördüğünüz gibi önümüze seçenekler çıktı. Biz bir elli sürümüne yükleyeceğiz. Tıklıyoruz ve açıyoruz. Sayfamız açıldı. Burada aşağıya doğru indiğimizde modun bilgilerini, uyumlu sürümünü, özelliklerini görebiliyoruz. En alt kısımda indirme linkimiz yer alıyor. Buradan modu indirelim ve devam edelim. Modumuzu indirdik. Dosyaya giriş yapalım. Şimdi modu oyunumuza atacağız. Bilgisayara giriş yapıyoruz. Buradan belgeler kısmına geliyoruz. Daha sonrasında Euro Truck Simulator ikiye tıklıyoruz. Ve burada mod klasörümüz yer alıyor. Bunun içerisine giriş yapıyoruz. Ve oyuna modumuzu buradan atıyoruz. Tekrar ara geldik ve buradaki dosyayı açtık. Ve burada yer alan dosyaları buraya atıyoruz. Ve böylelikle mod yükleme işlemimiz tamamlanmış oldu. Şimdi oyunumuza giriş yapıp modumuzu aktif edelim. Oyunumuz açıldı. Giriş ekranındayız şu anda. Buradan mod yöneticisine giriş yapıyoruz. Ve attığımız mod dosyaları buraya geldi. Eğer burada açık modlar kısmında gözükmüyorsa buradan işaretleyip bu tarafa aktarıyorsunuz. Ve sıralaması da bu şekilde olmalı. Sıralama bu şekilde değilse şuradan önceliği arttır ve önceliği azalt diyerek değiştirebilirsiniz. Hazır olduğu için burayı kapatıyoruz ve oyunumuza giriş yapalım. Buradan navigasyona giriş yapalım ve bakalım modumuz yüklenmiş mi kontrol sağlayalım. Ve gördüğünüz gibi artık Türkiye haritası oyunumuza eklendi. Siz de benim yaptığım işlemleri yaparak kolayca Türkiye haritasını yükleyebilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenerek ve kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.